Bebeğin kafasına geçerken sihirli halkayı oluşturuyoruz. Bunun içine 7 tane ilmeğimizi dolduruyoruz. 7 tane ilmeğimi doldurdum. Halkamı kapatıyorum. Ve yeni sıramda her ilmeğime çift batıyorum. Sıra sonunda 14 tane sık iğnem olacak. Sıra sonunda 21 tane ilmeğimiz oldu. İlmeğimizin ipimiz yönünü değiştiriyoruz. Yeni sıramızda sıramızın sonuna kadar 2 tane tek, bir tane çift yapalım. Sıra sonunda 14 tane ilmeğimiz oldu. Sıra sonuna farklı renkte bir ip koyup örmeye devam ediyorum. Yeni sıramızda bir tane tek, bir tane çift yapıyoruz sıramızın sonuna kadar. Sıra sonunda 28 tane ilmeğimiz oldu. Yeni sıramızda sıramızın sonuna kadar 3 tane tek, bir tane çift olarak örüyoruz. Sıra sonunda 35 tane ilmeğimiz oldu. Yeni sıramızda 4 tane tek, bir tane çift yapıyoruz sıra sonuna kadar. Sıra sonunda 42 tane ilmeğimiz oldu. Yeni sıramızda sıra sonuna kadar 5 tane tek, bir tane çift olarak örüyoruz. Sıra sonunda 49 tane ilmeğimiz oldu. Yeni sıramızda 6 tane tek, bir tane çift olarak devam ediyoruz. Şimdi bu artırmaları 9 tane tek, bir tane çifte kadar her sırada artıralım. Yani 6 tane tek, bir çift, 7 tane tek, bir çift. Bunu 9 tane tek, bir çift olana kadar artıralım. 9 tek bir tane çifte kadar artırdım. Sıramın sonunda 77 tane ilmeğe kadar çıktık. Şimdi bunun üzerine 18 sıra boyunca her ilmeği tek tek batarak düz olarak örüyoruz. 18 sıra boyunca ördük. Kafamızı oluşturduk. Şimdi eksiltmelere geçebiliriz. Yeni sıramızda 9 tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz. Sıramızın sonunda 70 tane ilmeğe düştük. Şimdi ben burada gözlerimi takmak istiyorum. 12 milimlik kilitli gözlerimiz vardı. Bu gözlerimizi sihirli halkayı da sayıyorum. Sihirli halkayla beraber 20 ilmek aşağı, 20 ve 21. ilmek aralarına yerimi belirliyorum. Bakın şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 20 ve 21. sıra aralarına bir tane oluşturuyorum iyice. Bu gözünü yerine takmadan diğer gözün yerinde ayarlıyorum ki iki göz arasındaki ilmeklerin sayısını karıştırmayalım diye. Şimdi bunların arasına 10 tane ilmek bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ilmek bıraktım. 11.ye battım.
Diğer gözümü de buraya yerleştireceğim. Biraz gevşetiyorum ilmek aralarını makasımın yardımıyla. Gözümü yerine yerleştiriyorum. Biraz daha gevşetmem gerekti. Ben biraz sıkı örüyorum. Maalesef mi diyeyim, iyi ki mi diyeyim bilemedim. Şimdi bu gözümüzü yerine sabitliyoruz. Bakın bu şekilde sabitledim. Kilidini takıyorum ve burada çakmakla yakıyorum biraz. Mühürleme işlemini yapıyoruz. Gözlerimize geri atma olmasın diye. Bu şekilde yaptım. Şimdi aynısını da bu gözüme uyguluyorum. Gözlerimizi oluşturduk. Şimdi tekrar eksiltmeye devam ediyoruz. Artık bundan sonra eksiltmelerimiz kademeli olarak devam edecek. Yeni sıramızda 8 tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz. Ve biz bunu bir tane tek, bir tane eksilt olana kadar azaltıyoruz. Bir yandan da içine elyafını güzelce koyalım, dolduralım. Bu noktalara iyice dolduralım. Bir tane tek, bir tane eksilte kadar bütün sıralarımızı kademeli olarak eksiltelim. Kafamızı bitirdik. Sıramızın sonunda 14 tane ilmeğimiz kaldı. İçine elyafımızı güzelce doldurduk. Bakın çok sert bir şekilde doldurdum ben içine güzel bir form verebilmek için. Şimdi kaşını, gözünü, burnunu, yüz mimiklerini işleyelim. Bunun için iğneme ten renginden bir ipi geçirdim. Ucunu düğümledim. Hemen şu ipimizi de uzun bırakmıştık zaten gövdeyi dikebilmek için. Bunu karıştırmıyoruz. Şimdi iç taraftan giriyoruz. Burnumuzun yerini hemen şu bebekten yapalım. Bakın şöyle, yani gözümüzün ortasından aşağıya 1, 2, 3. sıraya iniyoruz ve burnumuzu ortalı bir şekilde yerleştiriyoruz. Tekrar burada da sayalım. Gözümüzün ortasından 1, 2, 3. Bakın buradan yan tarafından çıkıyorum.
Ortalı bir şekilde çıkıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü ilmeğe batıyorum ve ben burnumu burada birkaç defa bu şekilde batarak oluşturuyorum. Burnumu tamamladım ve kalan ipimi içinde düğüm yaparak ilmekler arasında kaybettim. Şimdi gözümün kenarındaki beyaz gözümün akını oluşturacağım. Bunun için iğneme yine beyaz ipimi geçirdim, ucunu düğümledim ve tekrar buradan giriyorum boğazımdan. Gözümün hemen üst çaprazından bakın şuradan çıkıyorum. Şöyle göstereyim. Hemen buradan çıktım. Şu kısımdan giriyorum. Bakın bu sefer de sol alt köşeden giriyorum. Ama burada dikkat etmemiz gereken şöyle bir şey yaptım. Gözümün beyazını buraya sabitlemek için. Aynı şekilde diğer gözümde de yapacağım aynısını. Bakın buraya oluşturdum ben gözümü. Gözümün beyazını buraya oluşturdum. Aynı şekilde buraya da oluşturuyorum. Gözlerimin beyazını oluşturdum. Şimdi siyahla aynı işlemi yapıyorum. Boğazdan girdim, ucunu düğümlediğim iple. Şimdi gözümüzün üstündeki o gözü belirten kısmı yapıyoruz. Yani eyeliner diyeyim ben size. Şimdi şuradan çıktım. Daha önceden iğneledim yerlerimizi. Bakın şuradan sol üst köşesinden çıktım gözümün. Tekrar girerken iğnemle gözümün hemen sağ üst köşesinden şu beyazla çıktığımız yerin bir yanından giriyorum. Gözümün hemen üst tarafından bakın şuradan çıkıyorum. Tekrar bu sefer de buradaki siyahın bir yanından giriyorum ve kaşımı oluşturmak için de yukarıdan şöyle yapalım. Hemen bu siyahın olduğu yerden, gözümüzün belirttiğimiz yerden yukarıya doğru sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek yukarıya, 1 ilmek sola olacak şekilde iğnemi çıkarıyorum.
Bakın gözümüzü oluşturduk. O üstteki kısmını oluşturduk. Şimdi batarken de kaşımı oluştururken de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek sağa, 1 ilmek aşağıya olacak şekilde kaşımda işliyorum. Aynı şekilde bu gözüme de uyguluyorum bunu. Tam simetriğini bu gözümüze de yapıyoruz. Bakın gözümüzü ve kaşımızı burada oluşturduk. Burada da aynı şekilde girdim. Gözümün üstünden çıkıyorum. Tekrar bir üstünden çıkıp 1, 2, 3, 4 şuraya batıyorum. Burada da bir sağ kaçtım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bir aşağıya batıyorum. Gözümü oluşturuyorum. Şimdi dudağımı oluştururken tekrar bebekten yardım alalım. Şöyle. Şu gözümüzün akından aşağıya 1, şurayı saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek aşağı iniyorum ve kaşımdan da orayı bulacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek aşağı indim. Pardon, 1, 2, 3, 4, 5 ilmek aşağı indim ve şuraya batacağım. Buradan çıkıyorum. Ve şu şekilde küçücük bir ağız yapıyorum buna. Yüzümüzü oluşturduk.